Vallahi bu dostluğunuzun ben şahidiyim. Birinci gözden iki yıldır şu kavgaya müdahale edememe, şu tartışmaya müdahale edememe sebebim üzgünlüğümden başka bir şey değil.
Evet. Farkındaysanız hep o arayıp sana şunu söyledim, arayıp bana bunu söyledi.
Ya oğlum sen aramadın bile beni ya.
Ben hiç verdiğim karşılığı, verdiğim karşılığı söylemiyorum bile.
Bana beni konuşturma şimdi burada. Neyi kar...
Aradığında konuştuğumuzda sana söylediklerimi ben söylüyor muyum kardeşim? Neler konuş? Sen ne dedin? Evet, eve geleceğim.
Tamam dedin.
Sonuna kadar hak ediyorsun kardeşim.
Evet.
Gel burayı da sonuna kadar hak eden bir insansın.
Dedim, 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 demedim mi?
Hakkını da sonuna kadar al.
De, ben bunları, ben sana, ben sana bunları söyleyen bir adamken.
Niye bunlar söylenmiyor ama? Bunlar hep söylenmiyor. Hep sizin bana söyledikleriniz. Sanki siz bana telefonda söyle. Ben sustum akşama kadar sanki telefonda ya.
Can kardeşim sen bana zaten cevap verdin telefonda.
Ya Kemal için diyor seni aradım.
Verdiğin cevaplarda ama verdiğin cevaplarla yaptığın hareket aynı değil. Bunu anlatıyorum sana.
Bağırma bana. Yeter.
Anlamıyorsun mu? Bunu anlamıyorsun oğlum.
Sakin ol, sakin ol,
Anlamıyorum ben.
Bunun farkında değilsin.
sakin ol.
Anlamıyorum ben.
Benim sana söylediklerimle senin verdiğin cevaplarla sonrasında ben buraya geldiğimde senin tavırların aynı değil. Onu anlamıyorum.
Ne yaptım, ne yaptım diyorum sana.
Neden? Neden?
Ne yaptım?
Neden? Neden?
Arkandan mı konuştum?
Neden?
Kuyunu mu kazdım? Benimle ilgili seni kötülerken bir V T R mi verildi? Emre niye bunu yaptı da bunu yapmadı mı dedim.
Bak Can kardeş. Bak sana tek bir şey söyleyeceğim.
Ne dedim kardeşim ben? Ne dedim ben?
Sana tek bir şey söyleyeceğim. Şu evden inşallah eğlenerek çıkarsın.
Ne dedim ben? Söyle. Ne dedim ben? Ne dediğimi söyle.
Her şeyde, tamam mı? Her şeyde senin için en iyisi olur.
Ne dediğimi söyle. Ne dediğimi söyle kardeşim.
Ne dedim bir daha söyle, duymuyorum seni.
Tamam.
O an anlamadım.
Ne dediğimi söyle. Söylediklerinle yaptıkların bir olmadı diyorsun ya. Ne dediğimi söyle. Sana ne yaptım ben?
Tamam kardeşim dedin.
Bu eve tekrar geldiğinde seni
Tamam dedin.
Beş.
Bak.
kötüleyecek Adnan Kızıltaş sana ne yaptı kardeşim?
Adnan.
Eski Adnan değilim ya. Ne yaptım sana? Karşına bir görüntü mü
Emre net bir
Adnan.
verildi?
şey söyleyebileceğim mi?
Sizi mi kötüledim? Ne yaptım?
Adnan.
Bana bir söyleyin ya. Ne yaptım size?
Adnan. Adnan.
Bir Kemal meselesi var bence. E, Melis'in de Emre'nin de en çok dokunan ve ortak meselesi o. En yakın iki arkadaşını ilgilendirdiği için sanki oradan olmuş gibi her şey. Bu bir talihsizlik diye düşünüyorum işte. Başka da bir şey yapamıyorum.
Ya Seda Hanım ben bununla ilgili bile bununla ilgili bile hiçbir şey demedim.
Yani o krizi idare edememek belki.
Tamam. Ee, Kemal'den dolayı Melis bana kırılmış olabilir. Ya ben bir güne bir gün çıkıp da
Ya boş, boş ver kardeş ya.
Neyse tamam. Ben çok üzülüyorum. Vallahi müdahale
Vallahi Seda Hanım bir
aynen boş ver.
de edemiyorum.
şey
Boş ver.
Nasıl?
söyleyeyim mi?
Boş.
Ne kadar çok konuşursak konuşalım varacağımız sonuç aynı. Tamam. O kendi düşüncelerinde haklı. Biz ben kendi düşüncelerimde haklıyım.
Sadece şunu biliyorum. Sevgisi olmayan insanlar.
Ayrıca e, bir arada bir yorumda olmadı. Asla öyle bir şey de yok.
Evet, onu açıklayabilir miyim?
Sadece ben ona söylediğim şey, benim ona söylediğim şey Canes çifti değildi.
Adnan da kötü konuşmadı.
Ben ona başka bir şey söyledim. O öyle algılamış.
Yok.
Keşke keşke daha başka
Melis söyledi.
Ben hatta sana açık açık söyledim.
algılasaydın. Can, ben direkt Canes çiftini e, şey alarak söylemedim.
Hayırdır neye benzetiyorsun dedim. Neye benzetiyorsun diye sana adam
E, son zamanlarda Eser kendini soyutlamıştı insanlardan.
Melis söyledi onu.
Hatırladığımız
E
Ben söyledim
kadarıyla.
sen nasıl
Seda Hanım.
Bir
Söylediğim şeyin de
soyutlamıştı kendini?
saniye, bir saniye.
arkasındayım. Çocuk da benimle ayrıca konuşmadı. Evet biz Emre'yle de genelde her gün konuşuyoruz.
Biz bu evde bir
Ya
Ama bu evle ilgili konuşmuyoruz.
şeyleri yaşamış görmüş insanlarız.
Çocuklar ama Sezar'ın hakkı Sezar'a.
abi bana bu kadar yorum yapacaksınız gelip size ha ha deyip sarılacağım mı?
Adnan'ın da sizin arkanızdan konuşurken
Ben
Ya biz
Seda Hanım.
öyle
sana sarılma
bir V T R'si var mı?
gevşek bir adam mıyım lan?
dedik.
Seda Hanım.
Gevşek bir adam mıyım ben?
Adnan biz sana sarılma dedik.
Ne yapmamı istiyorsunuz o zaman? Bana bu kadar yorum yapacaksın he deyip elinizi mi tutacağım?
Ya Emre burada diyor ki ben tabii ki sizi destekliyorum. Tabii ki iyi olmanızı isterim diyor. Kız arkadaşım burada böyle yapıyor. Kesinlikle. Kesinlikle. Kinaye yapıyor. Burada hala yapıyorken bunu.
Bunu kim duyuyor? Sen duyuyorsun. Ben duyuyor muyum? Bugüne kadar var ya bu kıza benim etmediğim kalmadı.
Adnan!
Etrafındaki insanlara bir şey dedi diye.
Bunu sen duyuyorsun diyorsun.
He? Biliyor musun sen?
Eve gittiğinizde telefonla konuşmuyor musunuz? Eve gittiğinizde sana söylemiyor mu? Bu sana dost değil, bu sana şöyle değil, bu
Merak etme.
Buradaki
böyle değil.
Emin ol ben onu dinleyecek bir adam değilim.
insanlardan daha ciddi ve daha önemli meselelerimiz var canım.
Zaten dinlemediğim için hep
Hadi ya.
Buradaki insanlardan çok daha önemli meselelerimiz
kaybettim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
var. Bütün gün zaten buradaki insanlarla
Buradan baktığımda tamamen kulis cibili gibi
Didem.
yaşamaktan o kadar yorulduk ki,
duruyorsun.
Didem.
He.
anladın mı? Daha güzel, daha önemli şeyler konuşuyoruz.
Didem.
Burada kadar önemsiz şeyleri konuşmuyoruz.
Bir şey söyleyeyim mi? Sen sadece burayı konuşuyorsundur biliyor musun? Benim tahminim de böyle.
Melis, Melis,
Tamam sen
Kişi kendinden bilir
senin de bu arada bir şey söyleyeceğim.
tahminlerin var ya tek.
işi diyorum o zaman.
Senin de hatan ne biliyor
Hı?
Bir şey söyleyeceğim.
musun kardeşim?
Kişi
Ben kiminle konuşacağım
Melis,
kendinden bilir işi diyorum.
ya?
Melis senin de en büyük hatan ne biliyor musun kardeşim?
Çıkıyor kimle kimin ne konuştuğu.
Bak sana da söylüyorum ha.
Söyle kardeşim.
Yüzüne karşı söylüyorum.
Çıkacak da daha kimlerin.
Söyle söyle.
Senin en büyük hatan dostluk ilişkini ilişkisine karıştırman. Karıştırma. Milletin ilişkisine karışma. Sana da bunu söylüyorum.
Milletin ilişkisine karışmıyorum Emre ben.
Boş ver. Kimsenin ilişkisine karışmayacaksın. Boş vereceksin.
Milletin ilişkisine karışmıyorum. Ne yaparlarsa yapsınlar.
Öyle bir şey yok.
Allah mutlu mesut etsin. İnşallah bu sene onlar evlenirler. Çünkü evlenmezlerse sıkıntı olur.
Niye sıkıntı olacak? Neyin sıkıntısını yaratacaksın? Neyin sıkıntısı olacak?
Ben mi yaratacağım? Sen iyi misin?
Şu an ne dediğin farkında mısın?
Sen iyi misin?
Ben iyiyim Melis. Ben o kadar iyiyim ki, o kadar mutluyum ki.
Her şey yanlış Sen hiç iyi değilsin biliyor musun?
Ben o kadar mutluyum ki şu an. Şu an inan o kadar mutluyum.
Ya bir şey söyleyeceğim. Siz evlenmezseniz bana ne kârı olacak? Evlenseniz bana ne kârı olacak?
E o zaman bunu söylemenin sizin için iyi olmaz ne demek?
Benim bahsettiğim şey şu. Siz burada evlenmezseniz dışarıda boş ver evlenmezsiniz zaten.
Ne oldu?
Bundan öncekileri görerek mi söylüyorsun bunu?
Adını mı değiştireceksin gene?
He yine
Evet,
He, adını mı
değiştiririm.
görerek söylüyor.
Bunu Melis yapmıştı.
değiştireceksin?
Tamam o zaman.
Şimdi
İki kere aynı
Evet, görerek söylüyor. Bir
Mehtap'ı
Aynı anda değil, bir
sıkıntı mı var lan?
adını mı değiştir?
dakika.
Ha?
Sakin.
Görerek söylüyor. Beni ima ediyor. Hiçbir şey karıştırma.
Emre ne
Duydun mu?
Bak Emre, sana
oluyor?
Adamın
Haluk abi müdahale
saygımı bozmayacağım.
canını sıkma.
eder misin?
Sen kimin geçmişini sokuyorsun lan araya?
Sana saygımı bozmayacağım. Gelme, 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 gelme.
Benim aylarca yaşadığım şeye sen nasıl laf edersin lan?
Tamam.
Bu kadar mı adamsın?
Çekil şöyle. Çekil şöyle.
He?
Gelme, gelme. Çekil şuraya.
Hayır ya, kim kim istiyor be?
Buradayım kardeşim, gel.
Kimi ifade ediyorsun sen?
Buradayım kardeşim.
Dingo'nun ağrı burası.
Yaptığın terbiyesizliğin farkında mısın ne söylediğini?
Gel. Gel. Gel buradayım.
He?
Buradayım gel.
Ne söylediğinin farkında mısın?
Gel buradayım. Bak buradayım.
Terbiyesiz.
Geliyor benim.
Vallahi buradayım.
Sen benim nişanlıma bilmem.
Elimi kaldırırsam
Bir senelik ilişkime, geçmişime laf edemezsin lan.
bak. Elimi kaldırırsam
Küfür etme, küfür etme.
gel.
Bırak beni abi.
Gel.
Küfür et. Bırak, küfür müfür etmeyeceğim, bırak.
Ne?
Bırakır mısın?
Gel.
Bırak.
Dingo'nun ağrı burası.
Bırak, oralara girmeyeceksin oğlum.
Gel. Gel.
O bölümlere sakın girme.
O bölümlere niye
Bak yaptığın... Abi bıraksana, bir şey yapmayacağım ben, kendimdeyim ya. Burada konuş.
Sakin ol Emre.
Kendimdeyim. Burada konuş. Kendimdeyim, bir şey yapmayacağım. Bırakır mısın beni?
niye üzerine alınıyorsun?
Bırakır mısın beni? Beni bırakır mısın?
Tankut Tani var. Eser Cansel var. Sen niye üzerine alınıyorsun?
Senin yaptığın, söylediğin söz neydi lan öyle daha yeni şurada?
Niye niye üzerine alınıyorsun?
He? Geçen senekilerden dolayı mı böyle?
Niye üzerine alınıyorsun? Ee, geçen sene sadece sen mi ayrıldın?
Ne, kime ne diyor? Ulan.
Sadece sen mi ayrıldın?
Emre.
Kime söylediğini biliyorsun sen onun.
Emre gel.
Niye bu kadar çıldırıyorsun ya?
Bıraksana abi, bir şey yapmayacağım ya.
Bak oğlum ben sakinim, gel.
Sen de beni böyle yapma, bırak. Bir şey yapacak bir şey değilim. Yapmayacağım bir şey.
Ya bu niye herkesin üstüne böyle
Allah Allah.
Sakin ol, kalp kırma.
yürüyor? Buna
Tamam,
Kalp
nasıl müsaade
sakin.
kırmayacağım.
ediliyor ya?
Ama yaptığın terbiyesizlik
Bu herifin...
Benim yaptığım mı terbiyesizlik?
oğlum senin. Senin o söylediğin var ya.
Sizin yaptığınızın üzerine benim yaptığım terbiyesizlik bile değil.
Senin o söylediğin demek ki benim geçen seneki hiçbir şeyime sen saygı duymamışsın lan.
Ben mi duymamışım?
Duymamışsın ki bunu söylüyorsun.
Ulan Ben seninle ilgili mi söylüyorum lan bunu?
Bak gördün mü? Yükseliyorsun Emre gel.
He?
Evet. Emre lütfen.
Ado.
Sadece sen miydin lan burada ilişki yaşayan?
Ado. Ado ben bu evden, bak bıraksana abi.
Emre, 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 Emre.
Ben bu evden yarın öbür gün gideceğim. Tamam mı? Yo, yo, yo. Al.
Ya he he he
Tamam mı?
Allah aşkına.
he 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 ev ev ben evle ilgili bu yorumları yapıyorum.
Al nerene sokuyorsan sok. Sen
Ben oturup burada birincilik yorumlarını yapıyorum.
Sakin ol adam. Evet, sakin ol.